Oradan.
Ama oy, oy.
Kaç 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 kaç. Evet.
Ama ben için tut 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 tut. Babam benim canım var.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yine bir Brawl Stars oyununa hoş geldiniz.
Hı hı.
Bugün Fatih Selim'le beraber yine bir maç yapacağız. Çift hesaplaşma yapıyoruz yine.
Total. Hı hı.
Hazır mıyız Fatih Selim?
Evet.
O zaman hazırım diyelim.
Ama sakın beni takın saçmayın.
Ben şu savaşımı değiştireyim ama ya. Bir dakika ya, savaşımı değiştireyim. Hazırım.
Max daha güçlü.
Evet.
Max bir seni çıkartır.
Hı. Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Ben kutu bul. Bula. Ben çünkü uzak at. Babam ben uzak ateş et. Ben ar kutu. Baba kaç.
Ah, beni yediler hemen. Bekle, hemen gelelim. Kaç oradan, kaç kaç Fatih Selim.
Ama
Kaçman lazım Fatih Selim. Evet, şuraya meyve suyu geliyor. Meyve suyunu iç hemen.
ben it.
Beni yeni yediler Fatih Selim.
Hı.
Bilgisayardan tam oynayamıyorum. Oo, adamı yedin. Kaç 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 geliyor geliyor, kaç kaç Fatih Selim, kaç kaç.
Hı hı.
Ateş et, ateş et, ateş et, ateş et.
Babam sen kal. Babam ateş et. Beni bekle. Beni gibi.
Ah, çok güçlenmişlerdi babacığım. Benim hiç elmasım yoktu. Ama olsun, ikinci olduk yine.
Hı?
Hmm, evet.
Oh süper.
Oo, kutu geldi Fatih Selim'e.
Hayır.
Altın gelmiş. Elmaslar. Evet.
Artık tik askar.
Az mı kaldı?
Bak sonunda artık gel.
Evet. üç tane ödülden sonra yeni karakter geliyor Fatih Selim'e.
Ay, ben oyun çıkar.
Ben hazırım dedim.
Ben bas.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Yine bir oyun takımı arkadaşımla beraber oyuna başlıyoruz.
An Bula kutuba. Ah, tik babam. Babam bula tik var.
Nerede?
Bula babam. Bak. Bomba gör.
İçecek ben al. Tamam.
Kaç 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 oradan kaç kaç.
O at.
İçecek geliyor.
Yine.
İçeceğini al hemen kaç oradan.
Ama oy oy.
Kaç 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 kaç. Evet.
Ama ben içecek.
İçeceği aldık ama orada bizi yediler yine. Baksana Max nasıl düştü. Hadi bakalım bir oyun daha.
Patapat.
Evet. Başlıyoruz. Hazırım.
Make this water.
Başlasın. Şimdi mouse oynayacağım bakalım. Mouse'la nasıl oynanıyormuş. Evet, evet.
Senin için neler ya? <laughs>
Neler varmış burada?
Ah! Ah, Pika babam. Babam Pika.
Kaç oradan babacığım. Kaç, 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 kaç. Kaç, uzaklaş. Kutuyu al sen.
Bak ben
Kaç oradan, kaç, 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 kaç.
Aman.
Oh.
Yumruk adam.
Yumruk adam çok kötü geldi.
Max.
Bu Max telefonda olsaydı biz bütün oyuncuları yenerdik herhalde.
Patapat patapat. Babam benle dön dön kaç katı adamı. Aa, bomba dedi babam.
Şurada bir kutu gördüm. Kutu. Kutuyu almamız lazım.
Babam bomba dedi var.
Hemen kutuyu alıp geliyorum. Sen de gel.
Hemen
Hemen bomba dedi. Hadi.
Hiko var. Hiko. Neyse. Babam ben geldi. Tut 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 tut. Babam benim canım var.
Şurada bomba dedi hemen.
Biri ben ben mesaj koy.
Kaç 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 beni yediler. Kaç. Gelmem daha var. on saniye var. on saniye sonra geleceğim Fatih Selim. Uç oradan uç uç uç. Otların arasına saklan.
Beni gör baba. Anladım.
Kaç. Kaç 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 kaç. Ah.
Ben nasıl
Ay, kaçamadık Fatih Selim ya.
Ben dön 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 dön.
Sen nasıl dönüyorsun öyle ya? Bir kendi eksenin etrafında çok hızlı döndün Fatih Selim.
Hı hı. Çünkü ben sekiz adam.
Sen çekiç adam öyle mi dönüyormuş?
Hı hı.
Böyle kendi etrafında etrafında dönüyor çekiç adam. Ve çekiç atıyor değil mi?
Böyle. Hı hı.
Tamam.
Böyle.
Evet. Max de taklasını attı.
Hı hı.
Karizma ya Max.
Hı hı.
Max.
Arkadaşlar Max'i nasıl buluyorsunuz? Bununla ilgili yorumlara yazabilirsiniz. İyi bir oyuncu mudur?
Max.
Güçlü bir karakter midir?
Max. Max tabi üç zap. Sekiz adam iki zaz.
Beni Nita götürdü yine. Nita gezmeye götürdü beni Fatih Selim.
<laughs>
Otların arasına saklan. <laughs> Kendi etrafında dönüyor yine. Çok yaramaz bir şey bu ya. Gözlüklerini de takmış. Tam bir yaramaz.
Ama babam ben
Bir sefer ben alayım meyve suyu.
hayır.
Meyve suyumu içtim, güçlendim.
Ama ben sen sen de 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 de. Ben bas salelgay. Baba kes.
Ah, ah, ah. Kaç, kaç.
Şeytan ben çok
Hmm, büyük bir ayıcık geliyor oradan. Homurdana homurdana geliyor babacığım.
Şeytan çok güzel.
Saklan, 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 saklan.
Ben çok güçlü. Şeytan öleceğim. O, onda çok güçlü. Babam onda çok güçlü.
Yine beni yediler ya. Benim hiç elmasım olmadığı için çok güçsüzdüm arkadaşlar. Evet, meyve suyu geldi karşına Fatih Selim, iç hemen. O iki tane meyve suyu. Çok güçlendin sen Fatih. Bir tane daha geliyor. Bütün meyve suları sana geldi Fatih Selim. Çok şanslısın.
Artık ben daha büyük.
Evet, kocaman oldun Fatih Selim ya.
Aha Hida.
<laughs> Biz işte böyle birinci oluruz çak.
<laughs>
Evet. Çünkü Fatih Selim üç tane meyve suyunu içmişti. Çok güçlenmişti.
Oh, sokak.
Evet. Oo. Kırmızı elmaslar da geldi Fatih Selim'e. Hadi bu son oyunumuz olsun arkadaşlar, tamam mı?
Bekle.
Bakalım bunda...
Bekle babam.
Evet, bir şeyler yapıyor Fatih Selim. Yok, olmuyor. Hadi oyunumuza dönelim.
Nasıl bir
<laughs> Çünkü sen çok güçlüydün Fatih Selim. Bir sürü elmaslarım vardı. Arkadaşlarım bile diyor Fatih Selim ne kadar güçlü. Bütün elmasları toparladı diye söylüyorlardı kesin.
Bu sekiz adamdan Max üç zaz, sekiz adam dört zaz.
Şurada da bir kutu olabilir belki. Şu tarafa doğru gidelim. Aa, iki tane kutu buldum burada Fatih Selim.
Hadi babam ondan.
Gel bana kutuları açmaya yardım et Fatih Selim.
Babam bir kat.
Gel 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 gel.
Onun
Gel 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 gel. Evet, aldık kutuyu. Elmasımızı aldık, karnımız doydu.
Do do ben dön.
Mamalarımızı yedik, gidiyoruz. Şimdi meyve suyu da içersek.
Ben dön.
Ya şuraya bakın arkadaşlar, Fatih Selim ne yapıyor ya? Dönüyor olduğu yerde ya.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Çok komik gözlükleri var Fatih Selim'in burada.
Onun da do Bu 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 bu.
Fatih Selim, ben burada çimlerin arasına saklandım şu anda. Hava çok sıcaktı, dinleniyorum. Yerimizi belli etme, ateş etme. Çekicini atıp durma. Evet, şurada iki tane elmas daha aldık.
Biz çok güçlüsün. Babam burada delen var. Babam delen. Aa, bomba dede. Bana ne? Sen bana adere dayındın herkes. Herkes dön. Kutu onu öl he. Ve biz kara sayı.
Kazanamadık daha.
Hı hı.
Kimler varmış? İki tane oyuncumuz varmış.
Aa, baba!
Evet. Ben onu yedim. Karnım çok acıkmıştı. Meyve suyunu da içince onu ham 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 yaptım hemen Fatih Selim. Biz yine birinci olduk. Annen görseydi bunları çok bayılırdı Fatih Selim. Aha! Bana iki yüz elli altın verdi. Wow, çok güzel.
Bak Hamza abi.
Evet.
Hamza, ben Hamza abi izledim.
Bak bak bak, Brawl Stars'tan bir şey. Brawl Pass'tan bir şey çıkacak. Evet, bakalım ne çıkacak. İki tane kutu geldi. Kutu açıyorum. Evet. on üç altın. Bakalım başka ne? O Barley altı. Yükseltti Barley'i. Max'i de yükseltti. Hmm, evet. Tamam, bunlar güzeldi. Bir tane daha kutumuz var. Bu büyük kutu. Bakalım büyük kutudan ne çıkacak arkadaşlar. Büyük kutuyu da açıyoruz. kırk bir altın. Max yine güçlendi. Oo, güçlendi artık Max, tamam. Nita da güçlendi. Evet. Arkadaşlar bu güçlü karakterlerimizi yükseltip bir sonraki oyunda tekrar görüşmek üzere.
Ah, ah, ah.
Arkadaşlarımıza ne diyoruz?
Abone oldu, like at.
Evet, bu altınlarımızı bir sonraki oyunda alacağız arkadaşlar. Bay bay, görüşmek üzere.
Biz size.
İyi seyirler.